Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle H sesinin yazılışını öğreneceğiz. Şimdi sizlerle büyük H sesinin nasıl yazıldığına bakalım. Büyük H sesinin hangi çizgiler arasında yazıldığını dikkatle izleyelim. Büyük H sesinin nerede başladığına ve nerede bittiğine dikkat edelim. Siz de kalemin izlediği yolu takip ederek havada büyük H sesini yazabilirsiniz. Şimdi sizlerle küçük H sesinin nasıl yazıldığına bakalım. Küçük H sesinin hangi çizgiler arasına yazıldığını dikkatle izleyelim. Küçük H sesinin nerede başladığına ve nerede bittiğine dikkat edelim. Siz de kalemin izlediği yolu takip ederek havada küçük H sesini yazabilirsiniz. Bugün sizlerle büyük H sesinin ve küçük H sesinin yazılışını öğrendik. Hoşça kalın.